Merhaba arkadaşlar. Bugün anne domuzun doğum günü. Peppa ve George'la pasta yapacağız. Söyleyin bakalım, neli pasta sever anneniz?
Meyveli sever. Hayır, çikolatalı. Meyveli. Çikolatalı.
Hey, kavga etmeyin. İçini çikolatalı, dışını da meyveli yaparız. Düşündüm de bir kat da karamel yapalım mı?
Evet. <laughs> Al Nicole.
Teşekkür ederim.
Nicole, çilek koyalım. Annem çileği çok sever.
Çilek yapmak için kırmızı ve yeşil oyun hamuru kullanacağım. Lacivert oyun hamurundan yaban mersini yapacağım. Muz dilimlerimiz de var. Artık bunlarla pastamızı süsleyebiliriz. Portakal dilimleriyle başlayalım. Ananas dilimleri. Vişne ve böğürtlen de yaptım. İşte oldu. Rengarenk bir pasta.
Teşekkür ederiz Nicole. Hadi George, gidelim.
Bekleyin bir saniye. Mum koymayalım mı?
Evet.
<laughs> Anne domuzun doğum günü kutlu olsun. Görüşürüz arkadaşlar.